YouTube kanalımdan bir kez daha hepinize merhaba sayın seyirciler. 5 hafta kaldı. Şu yarışa bakar mısınız? Beşiktaş lider, Fenerbahçe takipçisi, Galatasaray hata yapmalarını bekliyor. 3-6. Beşiktaş kaçmaya çalışıyor ama ne Fenerbahçe'nin ne de Galatasaray'ın onu bırakmaya niyeti yok. Geride bıraktığımız hafta bana şunu gösterdi. Hangi karşılaşmaya çıkarsanız çıkın o maçta başınıza her şey gelebilir. Şöyle. Antalya deplasmanında Galatasaray maç başladı. Dünya kadar eksiği var Antalyaspor'un. Dünya kadar. Bununla beraber dalga dalga geliyor Galatasaray. Kaçıyor. Boffin kurtarıyor. Top dışarı çıkıyor. İyi vuruşlar yapılamıyor. Bu sırada Antalyaspor'da eksiklere yeni eksikler eklendi. Galatasaray gelmeye devam etti. Düşünebiliyor musunuz? Bakın son testi negatif çıkmasa ya da karantina süresi bir gün daha uzasa Mustafa Muhammed Antalya'ya gelemeyecek ve Mustafa Muhammed Antalya'ya gelemese belki de Galatasaray şampiyonluk yarışını Antalya'da bırakacaktı. Bu kadar baskılı, bu kadar pozisyona girmesine karşılık. Gelelim Beşiktaş'ın kendi sahasında oynadığı Kayserispor karşılaşmasına. Tamam, çok başlangıçta Cüneyt Çakır'ın hala benim de anlam veremediğim, hatta Alper Hoca'nın yani Alper Ulusoy'un video yardımcı hakemin hocam ne gördün diye sorduğumda Cüneyt Çakır'ın ne gördüğünü anlattığı acayip merak ettiğim ama hiçbir zaman tabii ki öğrenemeyeceğim VAR konuşmaları yayınlanamadığı için o pozisyonda ne gördü, nasıl penaltı çalındı, Cüneyt Çakır buna nasıl karar verdi anlamış değilim. Fakat doğru. Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın'ın ikinci sarı karttan atılmayla ilgili söyledikleri de doğru. Ama görüyorsunuz işte hakemler hem sizin lehinize hem rakibin lehine öyle hatalar yapıyor ki konuşmamak elde değil. Konuşan bütün teknik direktörleri kınamıyorum. Doğrusunu isterseniz bu konuda da bir parça Türkiye Futbol Federasyonu'nun talimatlarının yetersiz olduğunu düşünüyorum. Yöneticiler, teknik adamlar bu kadar kolay konuşmamalı. Kurumları bu kadar yıpratmamalıyız. Ama haklısınız. Türkiye'de yerleşmiş şöyle bir algı var. Ne kadar çok bağırırsan, sesin ne kadar yüksek perdeden çıkarsa hakkını o kadar çok alırsın. Ha, amiyane tabirle ağlamayan çocuğa meme vermezler misali. Fakat işler öyle değil işte. Herkes bağırınca, herkese bir şey gelirse bir şampiyon oluyor. Bir şampiyon. Neyse, işin o tarafına geçelim. Sergen Yalçın hep şunu söylerdi. Hangi maça, hangi kadroyla çıkacağımı bilemiyorum ki. O nedenle şampiyonluk mücadelesini yaparken biz sonuna kadar bu yarışın içinde olacağımızı söylüyorum. Savaşacağımızı söylüyorum. Ama önümüzdeki hafta hangi kadroyla sahaya çıkacağımı bilmiyorum ki. E işte bakın, Kayserispor mücadelesi başlarken Cenk Tosun yoktu. O bilinen bir gerçekti. Aboubakar yoktu. Bu da gerçekti. Cagliari sakatlandı. Santrfor yok. Atiba'nın da sakatlığı, sadece Atiba bir futbolcu, orta sahadan bir futbolcu değil. Aynı zamanda Beşiktaş'ın oyun karakteri anlamında çok lider bir oyuncu. Bakın karşınızdaki Kayserispor biraz daha etkili olabilse, biraz daha güçlü olabilse tamam, oyunu siz kopartacaksınız. Neyse.
Şunu anlatmaya çalışıyorum. Nasıl bir takımla karşılaşacağınız kadar sizin o günkü performansınız nasıl olacak? Bu da çok önemli. Alın işte Fenerbahçe kendi evinde, kendi sahasında müthiş başladı oyuna. Sağdan geliyor, soldan geliyor Kasımpaşa'ya karşı Ertuğrul ki bu karşılaşma öncesinde Ertuğrul üzerinde de çok algı vardı. Algı denince duracağım, bir şey söyleyeceğim. Algı günümüzün en önemli silahlarından bir tanesi haline geldi özellikle futbolda. Ve siz artık algılara karşı da önlem geliştirmek durumundasınız. Artık kulüpler buna nasıl bir önlem geliştirir bilemiyorum. Fakat algıyı yaparken şunu da düşünmek gerekiyor. Biz algı yapıyoruz ne zamandan beri? Yani benim bildiğim şu mesleğin içerisinde 1994'ten beri profesyonel olarak varım. Bir sezonda Futbol Federasyonu demeyelim, hakemler demeyelim, Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu demeyelim, tahkim demeyelim, fikstür demeyelim. Böyle bir sezon yok benim hatırladığım. Hiç mi düzelmeyecek bu işler? Hep mi algıyla yürüteceğiz biz işlerimizi? Sonra bakıyorsun Şampiyonlar Ligi'ne, şampiyonun gidemiyor. Niye acaba? Biz acaba bu algılarla, bu hakemlerle, Futbol Federasyonu'yla, kurumları yıpratmakla biraz daha fazla mı zaman geçiriyoruz? Acaba futbolcular, teknik adamlar oyun içerisinde bize izlettikleri futboldan topu o tarafa atarak daha mı kolay kurtarıyorlar? Yoksa bizim öyle futbol beklentimiz, güzel futbol beklentimiz falan mı yok? Çünkü artık yabancı liglere ulaşmak son derece kolay. Alın işte dün Olimpik Lyon 2-0 önde ve Lille 3-2 kazandı. 2 gol Burak'tan geldi. Burak bir asist yaptı, bir asist de Yusuf Yazıcı'dan. Artık o kadar kolay ulaşıyoruz ki Premier Lig'e, İtalya Ligi'ne, İspanya Ligi'ne. O zaman bir parça daha o tarafa bakmaya başlıyoruz. O tarafı daha çok konuşmaya başlıyoruz. Ama işte Avrupa sıralamasındaki yerimiz hep biraz geriliyor. Milli takım daha başarılı olacak. Neden? Çünkü bu kaotik ortamdan giden futbolcular ki Avrupa'ya giden futbolcuların içerisinde Türkiye'ye dönmek isteyen var mı? Ya kalburüstü takımlarda forma giyen futbolcuların zaten Türkiye'ye dönmesi mümkün değil. Onlara para yetmez de. Hani vasat dediğimiz futbolcuların içerisinde dönmeye niyetleneni var mı? Enes, seni de kutluyorum Enes Ünal. Bak İspanya'ya biraz geç de olsa alıştı. 2 gol de attı dün. Radarlar yine ona çevrildi. Bravo Enes, milli takımımız gerçekten şahane bir jenerasyon yakaladı. Ama dışarıda bir bakıyorsun milli takım 11'ine neredeyse 10 yabancı ile oynuyoruz. Lafın gelişi. Onlar yabancı gibi artık çünkü. Neyse yani biz artık birazcık futbolumuzu olgunlaştırmak durumundayız. Yani şu hakemlere yaptığımız eleştiriyi futbolcularımıza, teknik adamlarımıza yöneltsek belki onlar da kendilerini bir parça daha geliştirme fırsatı bulabilecekler. Ertuğrul'dan bahsedecektim. Ertuğrul bu karşılaşma öncesinde inanılmaz derecede ön plana çıktı.
Biliyorsunuz Fenerbahçe'deydi. Şu Boluspor'a gidiş hikayesi, Kasımpaşa'ya bedava geliş hikayesi falan. Söylenebildiği kadar şey söylenebiliyor. Sonra Ertuğrul karşılaşmanın en iyilerinden bir tanesi oldu. Kasımpaşa Fenerbahçe karşısında direnecek miydi? Çünkü öyle bir algı oluştu ki sanki Kasımpaşa Fenerbahçe'ye bedava oyuncu verirken Fenerbahçe şampiyon olursa, Şampiyonlar Ligi'ne giderse 3 milyon bonus alır gibi bir ifade. Fenerbahçe bunu sert bir şekilde yalanlıyor. Ama bir kere ortaya atılmış oluyor konu. O konu ortaya atıldıktan sonra artık maçın taktiği, tekniği bilmem nesi falan bir tarafa. Mesela ben sizle şunu konuşmak isterdim. Yarın öbür gün yazıyorum. Yarın öbür gün Ozan Tufan Fenerbahçe'nin sağ bekinde görürseniz şaşırmayın. Ozan Tufan'ı Fenerbahçe'nin sağ bekinde görürseniz şaşırmayın. Gerçi 5 maç kaldı. Artık Gökhan Gönül gelirse demiyorum ama. Gökhan Gönül iyileşip de gelirse problem yok. Ama eğer Gökhan Gönül iyileşmezse, Nazım Sangare de form çizgisinin biraz üstüne çıkamazsa Ozan Tufan sağ bekte olacak. Mesela bunu konuşmak lazım. Bu doğru olur mu? Doğru bir hamle midir? Yanlış bir hamle midir? Acaba Emre Belözoğlu teknik direktör anlamında şöyle bir baktığınız zaman kendini ispatladı mı? Bak 5 maç geride kaldı. 4 galibiyeti var. 1 beraberliği var. Acaba Fenerbahçe Emre Belözoğlu'nu biraz geç mi getirdi? Acaba Ali Koç ve Emre Belözoğlu yan yana konuştukları zaman elbette kamuoyuna karşı bu şampiyon olursak bu şampiyonluktaki en büyük pay Erol Bulut'un olacak diyorlar ama birlikte konuşurlarken acaba böyle mi düşünüyorlar? Yoksa 2 hafta önce yapsaydık bu değişimi belki 2 puan daha fazla olurduk mu diyorlar ki olabilir. Çünkü teşhisi belliydi Fenerbahçe'nin. Erol Bulut'la olmuyordu. Erol Bulut'un teknik direktörlük yeteneklerini sorgulamıyorum. Bazen olmaz. Bazen büyük takıma geldiğiniz zaman zaman gerekir. Ama Fenerbahçe'nin zamanı yok ki. Doğru bir teknik adamdı Emre Belözoğlu bu sezon için. Önümüzdeki sezonlar için konuşmuyorum. Bu sezon için en doğru teknik adamdı bak. 5'te 4 galibiyet, 1 beraberlik. Fenerbahçe camiasına hala şampiyon olabilirim imajı verebiliyorsa bu Emre Belözoğlu'nun sayesinde biraz da. Olur mu olmaz mı bilmiyorum. Galatasaraylılar şimdi şampiyonluk mücadelesinde biraz geride kaldılar ama ben size söyleyeyim. Bugünlerin hatası değil bu. Geride baktığınız zaman bir Ankaragücü karşılaşması nasıl kaybedersin lig sonuncusuna şampiyonluk mücadelesi veren bir takım? Kendi sahanda Çaykur Rizespor'a nasıl nasıl mağlup olursun? Nasıl Karagümrük'le berabere kalırsın? Bak kaç puan gitti. Kaç puan gitti? Şampiyonluk mücadelesi veriyorsan böyle puanlar vermeyeceksin. Onun için söylüyorum işte. Hem Fenerbahçe için hem Galatasaray için hem lider Beşiktaş için. Geçmiş maçlarında öyle şeyler oldu ki bir bakarsınız şu önümüzdeki 5 maçta da biz futbol severler için heyecanın tavan yaptığı karşılaşmalar izleriz. Ben hatırlıyorum Hollanda Ligi'nde bir sezon. Dakika dakika lider değişmişti. Son maçlar 3 maç aynı anda başlamış. Dakika dakika lider değişmişti. İster misiniz Türkiye Ligi'nde de öyle bir şey olsun? Kim istemez ki?